İslam hukukuna göre namaz kılmayan bir Müslümanın Allah ile arası açıktır. İslam hukukuna göre açık saçık gezen bir kadın Allah ile arası açıktır. Mesele bu kadar mühimdir. Adam hiç merak etmemiş yani. Peki dedim, siz Allah'ı tanıyor musunuz? Amenna dedi, hocam tabii ya, o ne biçim soru, ben Allah'ı tanıyorum dedi. Bak memur arkadaşlar. Peki size hayatı veren kim? Allah dedi. Elinizi, ayağınızı, gözünüzü, kulağınızı Allah. Amenna, inanıyor. İnanmayan da var tabii. İnanmıyor da halt mı ediyor tabii, o da rezil oluyor. Ama bu bereket versin inanıyor. Allah verdi diyor. Allah verdi. Peki neden namaz kılmıyorsunuz öyleyse? Efendim işte dünya meşguliyetleri. Dünya bizi sürüklüyor. Yani dünya malı, dünya metaı, dünya menfaati bizi meşgul ediyor diyor. Peki dedim, söyler misin? Şu bak yüzünde iki tane göz var. O kadar güzel yaratılmış ki dünyayı görüyorsunuz gözünüzle. Şu iki tane gözünüzü çıkartsak da gözden mahrum kalsanız, fakat buna mukabil bütün İstanbul'u size tapu etsek kabul eder misiniz? Hayır, kabul etmem dedi. Ya nasıl kabul etmezsin? Sen iki tane gözünü çıkar ver, biz de sana bütün İstanbul'u verelim. Hayır diyor. Ben gözümle görmediğim İstanbul'u ne yapacağım diyor. Peki bak demek ki terazinin bir gözüne İstanbul'un tamamını koysak, öbür gözüne de iki tane gözünü koysak, o gözüne daha büyük kıymet veriyorsun, daha büyük önem veriyorsun. Seni yoktan yaratan, hiç yoktan sana iki tane göz veren Allah'ı niye tanımıyorsun dedim ona. Niye namaz kılmıyorsun? Sana hiç yoktan bu gözü verdi bu. Sen annenden doğarken kör de olsaydın ne olacaktı? Kime de diyecekti? Sana karşılıksız iki tane göz veren Allah'a neden günde bir saat verip de namaz kılmıyorsun dedim. Toplayın 5 vakit namazı tam bir saat ediyor. Hani günde 40 rekat namaz kılıyorsunuz. Sabah namazı 4 rekat, öğle namazı 10 rekat, ikindi namazı 8 rekat, akşam namazı 5 rekat, yatsı namazı vitirle beraber 13 rekat. Toplayın 40 rekat eder. Her rekatı 1,5 dakikada kılarsanız 60 dakika eder. Günde bir saat ya. Siz peki bu mazeretinizle Allah'a gidebilecek misiniz deyince, hocam vallahi haklısın dedi ama emekliye ayrıldıktan sonra kılacağım dedi. Ya bu sefer de başka bir sapıklık başladı orada. Emekliye ayrılmayı bekliyor adam. Ya büluğa erdikten sonra namaz, emekliye değil, emekliye değil ama adamı anlatamıyorsun.
Neslimiz perişandır Müslümanlar, Allah'tan korkun. Biraz gayret edin, biraz acele edin, biraz çalışın, biraz uğraşın Allah aşkına.